Dostlar hoş geldiniz. Geçen gün e, bir güvercin bulmuştum hatırlarsınız arkadaşlar. Birkaç gün misafir ettim. Ya bu arada başlangıcını anlatayım. E, bir inşaatın içinde susuz, halsiz bir halde e, buldum. Hemen ilk yani gördüğümde zaten insandan kaçmadığını, birinin olduğunu anladım. E, dışarıya inşaatın içinden kuşu dışarıya çıkardım, saldım arkadaşlar. Kuş havaya uçtu, yere kondu, e, bana doğru gelmeye başladı. Sonra kuşun kanadının uçlarının kesik olduğunu fark ettim. E, neyse işimiz bitti. Mahallede sahibini aradık. E, maalesef bulamadık. Birkaç gün misafir ettim. Yemini verdik, suyunu falan verdik derken arkadaşlar bir saldık, çekti gitti. Sahibine gitti dedim. Oh dedim, ne güzel. İki gün sonra yine tekrar işte beslediğimiz, baktığımız hemen şurada bir su birikintisi vardı. Aradan iki gün, üç gün geçti. E baktım bizim güvercin yine burada. O falan, bir yandan üzüldük, bir yandan sevindik falan derken e, kuş bize e, alışmış. Biz de hemen şöyle bir e, eski malzemelerden derme çatma bir yuva yaptık arkadaşlar. Şurasına işte bir tel yaptık. Şöyle bir e, kapak yaptık. E, kuşumuz geldi. Bu kuşun cinsinin e, çakmaklı olduğunu söylüyorsunuz. E, bilen arkadaşlar öyle diyorlar. E, ben çok fazla işin açığı kuşlardan e, anlamam. Ama e, artık e, bu kuşumuza bakacağız arkadaşlar. E, işte bir miktar şöyle bir e, suluk yaptık. E, e, yemlik yaptık. Yine öbür tarafına e, civciv yemi vardı. Ondan verdik. E, kuşumuz tekrar geri geldi. Bize alıştı. Bakmaya karar verdik. E, siz güvercin sever arkadaşlardan da destek istiyorum. İşte ne yapacağız? E, yanına bir tane daha almamız gerekiyor mu? Nasıl bakacağızla e, alakalı e, birlikte. O bu arada e, benim oğlana şunu vidalattırmıştım. Şunun dışarı içine çıktığını fark etmemiş. Onu hemen düzeltelim. E, yani bu konuda sizden yardım istiyorum. Buna bakmaya karar verdik. E, ortamımız müsait. E, saldık iki üç defa gitti. Sahibini bulamadık. Artık e, buna bakalım diyoruz dostlar. Peki e, bir sonraki videolarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.